Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi inceleyeceğiz? TÜRK Hava Yolları'nı inceleyeceğiz. Neden inceliyoruz? Bilançoları açıklanmış. Ben de hemen analizine geçeyim dedim arkadaşlar. Ama analize geçmeden önce eğer ki videoyu beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Hemen arkadaşlar analizimize geçelim. Hemen analizimizle başlayalım. Satışlar %62 arttırmış, brüt kar %58, esas kar %46, FAVÖK %47, net dönem karı %244, devasa bir artış ama bu tarz şirketlerde biliyorsunuz ki dolar bazlı artış önemlidir. Zaten global bir şirket artık Türk Hava Yolları. Satışlar vesaire %13 gibi daha minimal artarken dolar bazlı arkadaşlar net dönem karı katlamış kendini, %140 artmış ki büyük şirketler için gerçekten iyi bir oran bu kar artışı. Hele son bilançoda açıkladığı kar gerçekten mükemmel. 2023 yılının son çeyreğinde açıklanan kar <coughs> nereden baksanız önceki çeyreğin bir %70 %80 fazlasıyken ondan önceki çeyreğin misal veriyorum çok daha 3 katından daha fazla, yani kaç katı, 4,5-5 katına kadar varıyor. Gerçekten muhteşem bir bilanço açıklanmış hem dolar bazlı hem de TL bazlı arkadaşlar. Dönem varlıklarında bir küçük düşüş var. Duran varlık %15 arttırmış. Gayet güzel oran. Finansal borçlanma olmuş. Net borç olmuş biraz. Öz kaynaklarımız arttırmış. Gayet güzel özet bilançomuzu olduğunu düşünüyorum. Çeyreklik satışlar 88 milyondan yaklaşık 145 milyara, 88 milyardan. Yine güzel, fena olmayan bir artış. Tabi abartı bir artış yok. Biliyorsunuz ki kocaman şirket kendini daha ne kadar katlasın. Normal olarak dolar bazlı olsa daha düşük artışlar görebiliyoruz. Çeyreklik FAVÖK 20 milyardan 22 milyara ama gerçi bazı ayda mesela 2023'ün 3. çeyreğinde gerçekten 55 milyar çok daha yüksek seviyeleri görmüş. Çeyreklik net karda son çeyreğimiz 93,5 milyar çeyreklik net kar açıklanmış ki efsane. Fiili dolaşım oranı 50-45, bayağı güzel oran. Çok fazla değil, çok az da değil. Ödenmiş sermaye 1.3 milyar, abartı değil. Şirketin değeri 414 milyar. Bence ödenmiş sermayesi de abartı yüksek değil. Kaynak dağılımı %44 öz kaynaklar, güzel bir oran. Onun dışında kısa vade yükümlülükler %26, uzun vade yükümlülükler %31. Borçlanmaları da biraz var. Böyle büyük şirketlerin borçlanması çok olabiliyor. FK 2'ye 4 gayet düşük. PD'miz de 0.91 gayet düşük. Ama biliyorsunuz ki bu tarz şirketler birazcık FK ve PD olarak kendi daha düşük değerleyebiliyor. Net kar marjını uzun zamandır arttırıyor. Brüt kar marjını arttırıyormuş ama son dönemde birazcık bir düşüş var. Cari oranda bir düşüş var ama yine 0.94. Bir üstünde kendini tutabilirse şirketimiz için daha olumlu olacağını düşünüyorum. Öz kaynak karlılık artmaya devam etmiş. Gayet güzel bir artış var arkadaşlar. Onun dışında neye bakalım? Karnemize bakalım tabii ki de. Karlılık 6 üzerinden 2, maalesef karlılık ortalama 6, büyüme 6 üzerinden 4, ortalama üstü güzel bir seviyede. Boşluğumuzda 6 üzerinden 2, ortalamanın maalesef ki boşluk anlamında da altında kalmışız. Sermaye artımı ve temettüye baktığımızda şirketimiz temettü şirketi değil arkadaşlar. Onu aklımıza sokalım. Sektörel verilerimize de bir göz gezdirelim. Bakalım ne olmuş? Sektörel veriler ne durumda?
Burada arkadaşlar şu anda 18.7 milyon. Bu veri Türkiye 3 ayda iç dış hat, havayolu sektörü toplam yolcu trafiği sayısı vesaire diyor. Burada 14 milyarlarda. Aslında bayağıdır yakın seyrediyor ya. Çok abartı artışlar yok sektörel veride de arkadaşlar. İç yolcu, dış yolcu vesaire. Faaliyet verilerimiz var burada. Takas analizimize bakalım arkadaşlar. Takas analizimizde kimler topluyor? Yabancı yatırımcı Citibank 6 aylıkta 13.7 milyon lot toplamış arkadaşlar. Efsane toplamışlar. İş yatırım toplamış. Ak yatırım satmış. Emeklilik fonları topluyor ki bu gerçekten güzel bir haber. Deutsche Bank. Deutsche Bank tam tersi bir satış koymuşlar. 10 milyon lot. Deutsche Bank niye o kadar satmış bilmiyorum. Ziraat Bankası toplamış arkadaşlar. Yatırım fonlarımız da topluyor hala. Hele 3 aylıkta çok güzel toplamış. 6 aylıkta E-iş'te topluyor. E-iş'te demeyelim yine de 3.2 milyon lot yine güzel bir oran. Aylık yabancı takas değişimi. Yabancılar arkadaşlar Kasım'da toplamış, Aralık'ta toplamış, Ocak'ta toplamış. Şubat ayında güzel bir satış yapmışlar. 123 milyon dolarlık gerçekten güzel bir satış yapmışlar. Ama daha önce ne kadar toplamışlar? Misal 7.7 milyar civarı toplamışlar. Aralık ayında, Aralık değil Kasım ayında. Şubat'ta da satsın artık birazcık. Adamlar baya baya toplamışlar. İlla bir yerde kar çıkışı yapacaklar yani, hakkıdır adamların. Fon pozisyonlarına zaten açıklamama gerek yok. Envai çeşit fonun içerisinde Türk Hava Yolları var. Normal. Türkiye'nin en büyük, en güzel şirketlerinden bir geri alım yapıyor mu? Geri alım arkadaşlar açıklamışlar ama uzun süredir geri alım yapmıyorlar. Gelir tablomuza bakalım. Gelir tablomuz satış gelirimiz 311 milyar seviyesinden 504 milyar seviyesine gerçekten bence güzel bir artış. Bilançomuz arkadaşlar. Dönem varlıklar 135 milyardan 253 milyara. Dönem varlık artışı tek bak mükemmel yani. Daha da üstü bir şey bilmiyorum. Daha da üstü olamaz zaten kolay kolay. Böyle büyük çapta bir şirket için nereden baksan iki katına yaklaşmış. %80 %90 civarlarında gayet güzel bir dönem varlık artışı. Duran varlık artışına bakalım. 443 milyondan 797 milyara. Aynen 443 milyardan 797 milyara. Bayağıdır bu kadar büyük bir şirketi incelemiyorum. O yüzden <laughs> milyonlara alışmış kafam. 443 milyardan arkadaşlar 797 milyara. Bu da neredeyse iki katına yakın ki. Aga bu mükemmel bak. Tek kelimeyle mükemmel. Neden mükemmel diyorum? Ya sen kocaman şirketsin arkadaşlar. Şimdi şey düşünmeyin yani. Bir bakkalı işletirsin, ikinci bakkalı açarsın. Çok fazla müşteri gelir. Oraya yeni evler yapar. Oraya bir işlek bir durum olur. Açarsın. Onda bir şey yok. O daha olası bir durum ama sen kocaman bir şirket yönetiyorsun. Dünyanın bir pazarı belli, işler belli. Sen zaten bayağı yer kaplamışsın.
Ve neredeyse TL bazlı, dolar bazlı da bayağı bir yükseliyorsun. TL bazlı kendini neredeyse ikiye katlamışsın ki gerçekten büyük şirketler için şu duran varlık artışı mükemmel arkadaşlar. Neredeyse iki katına yaklaşmış çünkü. Final burada kısa vade yükümlülüklerimiz 154 milyardan 267 milyara, çok da abartı bir artış değil en azından. %70, %80 civarı kalmış. Çok da böyle abartılacak bir durum yok. Uzun vade yükümlülüklerimiz 243 milyardan 325 milyara. Bu da normal artmış. Öyle iki katlık abartı artışlar görmüyoruz. Öz kaynak artışımız 181 milyardan 457 milyara. Gerçekten mükemmel bir öz kaynak artışı var. Toplam kaynaklarda da 578 milyardan 1 milyar 50 1 trilyon 50 milyara kadar devasa mükemmel bir artış var arkadaşlar. Tabi bunlar belki dersiniz küçük şirketlere bakarsan küçük şirketler biliyorsun 10 katı da arttırabiliyorlar çok kısa sürede. Onların çapları farklı çünkü. Bu şirket oğlum çok büyük bir şirket, efsane bir şirket ve kendini bu kadar milyar milyar arttırması gerçekten bence mükemmel bir durum arkadaşlar. Türk Hava Yolları hisse grafiğine baktığımızda arkadaşlar çok uzun süredir yatayım tırak diyebiliriz. Ağustos ayından beri, 7 Ağustos'tan beri çok yatayım tırak, sadece %10 falan vermiş yani abartı bir artış yok. Burada en fazla nerelere düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Burada 266 seviyesinden minimum misal veriyorum 200 seviyelerini görmüş. Sonra 200'lerden tekrar çıkmış 260'lara, tekrar düşmüş. Buralarda 220 seviyelerini görmüş. Burada artık güzel bir yükselişini yapmış. 300'lere artık bizim bantlarımıza gelmiş. Buradan da en fazla düştüğü rakam arkadaşlar 260 civarı. Artık birazcık tabanını daha kuvvetli bir şekilde yavaş yavaş yükseldiğini görüyoruz. Ki zaten Türk Hava Yolları şirketlerine laf yapmama bile gerek yok. Mükemmel şirket. 5 yıllıkta baktığımızda 5 yıllıkta dolar artışı arkadaşlar. Nereden baksanız arkadaşlar %453 değil mi? %453. Tamam, güzel bir rakam. %453. Türk Hava Yolları artışı %1961. Kaç katı? Ben daha bir şey demiyorum arkadaşım. Gerçekten mükemmel ötesi yükseldiğini şahsen düşünüyorum. Yatırımcısı memnun etmiş ve etmiş. Tabii sen dersin şu şirket var, bu şirket 100 katı git. Tamam oğlum. Zaten bizim hepimizin bir sepeti var. Her hissede biz 100x beklemiyoruz. Her hissede 1000x de beklemiyoruz. Tamam, 10 tane hisse alırsın. Küçük şirketi vardır, büyük şirketi vardır. Birisi tutar, ikisi batar. 5'i ortalama gider. Sen yine kârda kafanı döndürürsün. Yani güzel bir gidişat yapabilirsin. Tabi her hissede de aynı performansı beklemeyelim. Bu Türk Hava Yolları gibi şirketler daha çok arkadaşlar uzun vadeli. Uzun vade bu şirket gider. Kolay kolay batacak şirketler değil. Global işler yapıyorlar. Gerçekten köklü şirketler, devletler tarafından, Türkiye devleti tarafından desteklenen güzel bir şirket. O yüzden çok daha kuvvetli bir küçük şirkete kıyasla bir şirket arkadaşlar. Tabi bence fena olmayan bir şey. Hele Mayıs ayından bu yana 125 seviyesinden yükselmiş, bu seviyelere gerçekten mükemmel bir artış bence. Ve ona rağmen FK ve PD oranına bir rakip analize bakmadık da onun da bence sektörün bayağı bir ortalamasının altında 3.32 1.13. Bizimki kaç aga? 2.54'e 0.91, bayağı aşağısındayız. Bayağı abartı bir şekilde FK ve PD olarak aşağısındayız. Tabi bunun başlıca sebepleri var ama bu başlıca sebepler aslında şirketin abartı, yani çok yüksek değerli büyük bir şirket. Yani Borsa İstanbul'da gerçekten çok değerli bir şirketlerden biri. Şirket 414 milyar TL değerinde. Tabii bunun tahtası yürütmek de yani küçük bir şirket değil ki arkadaşım. Şunun tahtası 200 milyar TL para ediyor. Yani %50'si fiili dolaşım açıkta olduğuna göre 200 milyar TL para ediyor. Yani bu tahtayı yani kim oynatacak? Oynatmak için bile Türkiye'nin en zengin, en varlıklı insanları anca belli miktar oynatabileceği bir tahta. Öyle adı ne? Ahmet Mehmet toplansın. Bunun tahtasını yürüsün. Öyle bir hisse değil zaten. Zaten kocaman bir şirket olduğundan anlıyorsunuz arkadaşlar. Hisse grafiği olarak güzel. Tabi en minimalist noktayı derseniz şu anda en minimalist nokta aslında bence 260 seviyesi daha minimalist nokta. Tabi oraya salır mı artık bilmiyorum 260'a kadar. Çünkü en son ya bu şirket ortama ne kadar salıyor, onun da maksimum salış seviyesine bir bakalım. %17 civarı salmış. Burada kaç salmış? Burada maksimumda %11 salmış. Şirketin öyle abartı yatırımcının içinden geçen bir durumu olmamış. Yani %25 falan. %23'leri görmüş yani. Ama şu seviyede yüksek diyorsanız siz yani düşüş görmemişsiniz aga. Çok da yüksek bir düşüşler değil. En son abartı bir düşüş gördüğü zaman ne zaman acaba? Şurada 16 seviye görmüş bak. Buralarda güzel bir düşüş. %40'ları görüyorum ben. Ya bak burada %50 civarı düşmüş zamanında. 2018-2020 arasında vesaire. Ama onun dışında uzun süredir arkadaşlar yani gördüğü düşüş görüyorsunuz çok daha minimal gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun minimal olmasının noktasında ne var? Enflasyon var zaten. %50 zaten ortama enflasyon yiyoruz minimum. Son zamanlarda maalesef. İnşallah ekonomimiz toparlanır da enflasyon illetinden kurtuluruz ama son dönemlerde maalesef öyle bir enflasyon çilesiyle mücadeledeyiz. Onun da etkisi oluyor birazcık fiyatların yükselmesi. Düşünsene dolar artıyor, enflasyon artıyor ama Türk Hava Yolları şirketinin hissesi yani aynı fiyatta kalması, büyümesine rağmen mantıklı zaten olmaz. Normal olarak Türk Hava Yolları hissesi de enflasyon ve dolar da daha artışa doğru götürecek bir durum izletebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunu belirteyim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Eğer kendinizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Eğer böyle analizler istiyorsanız YouTube yorumlarında belirtin. Ben en kısa sürede analizini yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.